Evet arkadaşlar, bize bir grafik verilmiş. Ne diyor? Aşağıdaki grafikte bir bölgede sıcaklık ve yağışın aylara göre dağılışı gösterilmiştir. Yalnızca grafikteki bilgilerden yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın yalnızca ifadesi kullanılmış. Şimdi arkadaşlar grafiğe baktığınız zaman sıcaklar sıfırın altına düşüyor mu? Hayır, düşmüyor. Düşmüyorsa sıcaklar sıfırın altına şunu diyeyim bak, denizel bir iklime sahiptir. Birincisi bu. İkincisi Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında sevgili arkadaşlar sıcaklar artıyor mu? Bakın sıcaklar artıyor. O zaman kesinlikle şunu söyleyebilirsiniz. Bu yer kuzey yarımkürededir. E şimdi bak Ocak ayında, Aralık ayında, işte Şubat ayında yağışlar meydana gelmiş. Yani kışları yağışlı geçtiğini görüyoruz. Yaz aylarına baktığınız zaman yaz ayları nasıl geçmiş? Kurak. Değil mi? Şimdi bakalım bulunduğu yarımküreyi evet bulduk. Yıllık sıcaklık ortalaması. Evet, yıl içerisindeki en düşük sıcaklık ve en yüksek sıcaklık içerisinde ayın ortalamasından bulabiliriz. Yıllık ortalama yağış miktarı. Bakın şu sütunlardan yıllık ortalama yağış miktarına ulaşabiliriz. Kurak mevsimin olup olmadığına. E, kurak mevsim ne zaman? Yazlar kurak. Daha sonra baktığınız mesela kışlarda yağışlı geçtik, bunu söyleyebilirsiniz. Evet, buna ulaştık. Deniz seviyesine göre yükselti. Aa, hayır, deniz seviyesine göre yükselti herhangi bir veriden buradan ulaşamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap ne olur bizim E seçeneği olmuş olur. Beğenip takip etmeyi unutmayın.